Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş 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 geldiniz. Sefalar verdiniz. Bugün sizlerle mini defterler yapacağız. Çok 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 kolay 3 farklı defter yapma tekniği paylaşacağım bu videoda. O zaman ilkiyle başlayalım. İlk defterimiz için zımbaya ihtiyacımız var. Arkadaşlar lütfen zımbayı büyükleriniz kullansın. Eğer tek başınıza yapacaksınızsa merak etmeyin, diğer iki defter zımbasız. Öncelikle bu videoda yapacağım mini defterlerin boyutları veya sayfa sayıları tamamen size kalmış. Bunun için hiçbir defterde ölçü vermeyeceğim. Şöyle belirli sayıda kağıt alıyorum. İsterseniz renkli kağıt da kullanabilirsiniz. Ve bu kağıtları ikiye bölüyoruz. Şöyle çıkan fazlalıkları makasla kesebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar defterimizin şu tırtıklı kısmının içe gelmesi lazım. Bu düz kısmının da dışa gelmesi lazım daha güzel gözükmesi için. Bunun için bu kağıdımızın bu şekilde katladığımız yerin dışını zımbamıza yerleştiriyoruz. Ve zımbalıyoruz. Bu zımba görüntüsünden de rahatsız olanlar varsa bu şekilde bunun boyutlarında bir kağıt alarak yapıştırabilirsiniz. O da bu şekilde olur ve istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İkinci defterimiz için ise gereken şeyler lastik toka ve makas ve kağıt. Elbette ki burada yine kağıtların büyüklüğü size kalmış. Lakin şunu söylemem gerekiyor ki lastiğinizin kalitesine göre sayfa sayısını ayarlarsanız daha iyi olur. Şimdi bu kağıdın kenarlarından küçük küçük kareler keseceğim. Yani sadece iki kenarından. Bu şekilde. Şimdi bunu diğer tarafına da uyguluyorum. Şimdi ise yapmamız gereken tek şey lastik tokayı bu kestiğimiz karelerden geçirmek. Bu şekilde. Arkadaşlar tekrarlıyorsam kusura bakmayın, sanırım video duruktu. Şimdi yapacağımız tek şey bu lastik tokayı kestiğimiz karelerden geçirmek. Süsleme yapacakken size ayrı bir fikir olsun diye söylüyorum. Bu şekilde stickerları da kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Kamerayı zoom netlerse. Evet. Çok şeker değiller mi? Üçüncü ve son defterimiz için ise ihtiyacımız olan tek şey pirit.
Bunun için şöyle bir şeride ihtiyacımız var. Ne kadar sayfa yapmak istediğinize göre şeridin ucuna bir tane daha şerit yapıştırarak arttırabilirsiniz uzunluğunu. Şimdi bu şeridi bu şekilde bir öne, bir arkaya, bir öne, bir arkaya, yine bir arkaya şeklinde doluyor, sarıyoruz, katlıyoruz, <laughs> anlayamadım. Bu şekilde, hatta böyle süs gibi oldu arkadaşlar. Şimdi sıra defter kapağında. Eğer kapağı kalın olsun istiyorsanız karton kullanabilirsiniz. Kartonunuz yoksa da bu şekilde iki kağıdı üst üste yapıştırıp daha kalın bir kağıt elde edebilirsiniz. Şimdi ise bu hazırladığımız defter kapağına bu şekilde kağıdın sonucunu yapıştırıyoruz. Aynı şekilde sonucunu da bu şekilde. Sonunda yapıştırdıktan sonra zaten bu kadar bitiyor. Yalnız benim kapağım biraz küçük gelmiş arkadaşlar. Kalınlığı hesaba katmamışım. Bunun için yeni kağıt aldım. Bunun süslemesi de bu şekilde olsun dedim. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir ve sizin için faydalı olmuştur. Umarım sizi eğlendirmişimdir, sizin için faydalı olmuştur. O zaman videom bu kadardı. Ne diyoruz? Beni izlerken gülmeyi, birbirinizi de çok sevmeyi unutmuyorsunuz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.